Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Şimdi bir kulaklığa çekeyim ben de bir saniye. Kulaklığımızı takmayı unutmuşuz. Hemen bir takalım. Hop bir dakika dur dur, AFK değilim, <laughs> AFK değilim, buradayım.
Kalbimde.
<clears throat> Red çıksın. 5, 4, 2, 1 tak. Bunlar savaşa dursun. Ben seri orman döneceğim.
Kainattan beri bu diyarı kanatlamak için bekliyorum.
Varsa yoksa lav.
Sonra hemen bir gank atalım. Bakalım ne olacak. 3 oldum lan direkt.
Güçlülere saldırı.
Sen bir tık sığır gibisin ya Maokai.
Basit bir aksesuar değil.
Ne diyorsun bu duruma? Bir daha geleceğim.
Kaçış yok.
Hadi ama Maokai. Öyle yapmaman lazım senin kanki.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Geliyorum geliyorum. Hadi be.
Ben oyuncak değilim Kane.
Evet ama gücüne göre de fazla kibirlisin.
Onu yakalasaydık iyiydi. Şuradan biraz level kasmam lazım.
Takımından biri katledildi.
Bir kime verdim ben? Lucian'da.
Gölgeler herkesin.
Çok iyi orman dönüyorum yalnız.
Hadi bakalım.
Oo.
Oğlum benim W fullemem lazımdı.
Elimdeki gücü hak etmiyorsun.
Bir rakibi katlettin.
Bizim Varus biraz çocuğu dövmüş ama Kayle'den bize para gelmedi fazla. Geleydi iyiydi.
Hayatlarını bana ver.
Bunlar niye iki kişi yukarı çıkmış? Aşağıya inmemişler de.
Söylesene, seni bana çaresizlik mi getirdi?
Takımından biri katledildi.
Hayır, cesaret.
Bir rakip katledildi.
Sıraları geldi.
Durma, katlet.
Botu yardımlamam lazım seriden. Dur şunu da keseyim de görüş olsun.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Bir rakip katledildi.
O karaksı ben bir alayım senden de. Kes bir de kanki be. Heh.
Katledildi.
Heh.
Buraya.
<laughs> Eşekler size. <laughs> Komikti ya çocuklar. Gerçekten. Yok bu değil, bu değil, bu değil. Bunu mu alsam ya direkt? Direkt bunu çekebiliriz ya ya da. Geliyorum.
Seriye bağladı.
Beni küçümsemenin bedeli ağır.
Gideydik iyiydi. Dönüşemedik daha. Ondan biraz bir şeyler kassaydım çok iyi olurdu.
Tam bir zaman kaybı.
Rakip seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Tık hadi be.
Kaçış yok.
Rakip ikiledi.
Onu da kestim.
Buraya kadar.
Shutdown'ı biz mi verdik lan? Yok biz almışız. Sırada Jace vardı. Artık yok. Ben ayakkabı çekelim kendimize. Bak ona yetişmiş olsaydık. Kime diyor bu Morgana salağa? Kimle konuşuyor?
Gölgeler korku kadar keskin.
Bir rakip katledildi.
Nasıl be ya?
Ne kadar da itaatkar bir öğrenci ama artık efendim ben olacağım.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Para sat, zırt delme Darkin mi yapsam acaba ya?
Kule barikatları düşmek üzere.
Hadi bakalım.
Oo, işte bu hoşuma gitti.
Keskin karanlıktan.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yat bakalım aşağıya. Oh, o W neydi lan?
Katletmek varken neden bir taneyle yetmesin ki? Kavga etmeyin de.
Darkin mi gölge mi? Bence gölge ya. Bunlara tek atarız biz.
Gölgeleri benimsemeyi küçük yaşta öğrendim.
Karanlık yolun başı.
Bir rakip katledildi.
Aynen kardeşim.
2'de 2.
Yatın bakalım aşağı.
Bir rakip katledildi.
Komikler.
Dengeyi arayanlar ölümü bulacak.
Lan oğlum sadece gülüyorum ya. Gülmem bu kadar batmamış olması lazım sana. Şimdi dönüp bir daha kesebilirim istersen.
Seni buldum.
Yalnızca zayıflar kaçar. Sen zayıf mısın?
Bu kafayla tutsak düşmene şans.
Bunu almamıza gerek var mı?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yok. Onun yerine şu çekilebilir. Şu çekilebilir. Bence şunu çeksek daha iyi olur.
Dengemi alt üst edecek.
Bir rakip katledildi.
Ah be. Ne varsa attı üstüme. Gülecek şimdi. Ben gülerim onun yerine. <laughs> Bu çocuklar ne yapıyor yukarıda? Şu Jace'i kesebiliriz aslında. Kayle uzakçı olduysa aynen Kayle'a gidebiliriz. Şunu alalım öyle gidelim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Dur.
Zed'in öğretisi
Kafandayım kanki.
Kork benden.
Kaçar mısın sen benden peki? Nereye gitti oğlum bu?
Kulen yerle bir oldu. Seriye bağladı. Aman vermiyor.
Aklıma takıldı. Biraz ne demek?
İtaat.
Birazdan döneceğim sana. Yat bakalım aşağıya sen. Şu farmı da bir temizleyeyim seriden. Güzel. Alev mi gitti lan? Ulan yük içinde almıştım. Son anda şeye döndü ya adam. Çekice döndü.
Katil var.
Geldim lan.
Ben her yerdeyim. Muhteşemliğin gücü.
Yat aşağı. O da benim olacaktı. Jace de benim olacaktı ya.
Bu silahla yenilmez oldum.
Yat aşağı.
Yok. Ben her yerdeyim.
Öldün ki kanki be. Yatın bakalım aşağı. <laughs>
Düşmanlarımı
Adamlar çıldırıyor kardeşim. Çıldırıyorlar ya. Ben çarpı koyacaktım da adam Q attı. Buna koyarız. Lan lan. Ultisindeyken W attım işlemedi. Unuttuk ya. 1957'den beri oynamıyoruz ki oyunu. Unuttuk yani, normal. Şunu alayım. Merhaba Şakocuğum.
Bulamıyor.
Bu beyefendi nereye gitti acaba ya?
Muhteşemliğin
Buraya kadar. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Kararlılık hasadın başlangıcıdır.
O katledildi, bu katledildi. Kardeşim ne oluyor böyle? Geliyorum. Nereye gitti o lavuk?
Işıktan medet ummak boşuna.
Yürüdü o bizim base'de bir şeyde. Bizim ormanda bir yerde base atıyor.
Ölüm
Yat aşağı. Gel buraya gel.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
O flash seni kurtarmayacak ama. Yani benden sana söylemesi.
kaderimde yaşamak yokmuş. Ne yapalım?
Seriye bağladı.
<clears throat> Lan ulti. Aa! Ultime daha varmış ya. Ultime 3 saniye varmış. <laughs> Bunlar çabuk verdiler bu suru. Ne vurduk acaba? Çok bir şey vurduğumuzu sanmıyorum ama. 15K vurmuşuz. Jhin de 20K vurmuş. 18K'da bu vurmuş. Bu bende olsaydı ben de full AP yapardım bu arada. Arkadaş da aynı şeyi mi yapmış? Aynen öyle yapmış. İyi maçtı ya. Güzel maçtı. Urf geri geldi. Daha doğrusu Rurf diyelim biz buna.